Herkese merhaba. Azerbaycan Türklüğü tarih boyunca onlarca imparatorluk ve devlet kuran büyük ve kadim Türk medeniyetinin önemli bir parçasıdır. Azerbaycan Türkleri Gazneli, Büyük Selçuklu İmparatorluğu, Harzemşahlar, Atabekler, İlhanlı, Akkoyunlu, Karakoyunlu, Safevi, Afşar ve Kacar devletleri içinde kurucu unsur olarak yer almışlar. Tarihi Azerbaycan'ın sınırlarını kuzeyden Dağıstan ve Kuzey Kafkasya Dağları, batıdan Anadolu ve Irak, doğudan Hazar Denizi, güney ve güneybatıdan ise İran oluşturmaktadır. Ne yazık ki tarihi Azerbaycan topraklarının bir kısmı kaybedilmiş, bazı parçaları Rusya, Gürcistan, Irak ve İran'a birleştirilmiştir. Bugünkü Ermenistan ise Azerbaycan'ın Çukursaat vilayetinin üzerine kurulmuştur. Tarihi Azerbaycan yurdunun geri kalan ana parçası ise Kuzey Azerbaycan ve Güney Azerbaycan olmak üzere iki parçaya bölünmüştür. Kuzey Azerbaycan günümüzde bağımsız bir devlet olarak dünyada Azerbaycan Cumhuriyeti adıyla tanınmaktadır. Güney Azerbaycan ise İran sınırları içinde kalmıştır. 1925 yılında Kacar Türk İmparatorluğu yıkılıp yerine Pehlevi Krallığı'nın kurulması şahlık tahtını ele geçiren Rıza Şah çevresindeki Fars milliyetçilerinin etkisiyle Batılılarca Persiya adıyla bilinen devletin adını resmen İran olarak değiştirdi. O tarihten önce yerel halk ve kaynaklarca bölgedeki hakimiyetler hep hanedanlık ve devlet adlarıyla tanınmış, İran sözcüğü şiir kitaplarında efsanevi bir coğrafi isim olarak var olmuştur. Bu isim değişikliği sıradan bir isim değişikliği olmayıp yüzyıllardan beri bugün İran olarak adlandırılan coğrafyanın asli unsuru ve egemen gücü olan Türklerin tarihi bir yenilgisinin habercisiydi. Bugün İran olarak adlandırılan coğrafya, İslam öncesi ve sonrası devirlerde yüzyıllarca Türkler tarafından idare olunmuştur. Son Pers devleti olan Sasanilerin yerini Kadisiye ve Nihavend savaşları ile Arap egemenliği, daha sonra Gazneli hakimiyeti ile Türk egemenliği almıştır. Ülke, Kacar Türk İmparatorluğu'nun yıkılışına kadar 10 asır boyunca neredeyse aralıksız şekilde Türk egemenliği altında olmuş, bu süre zarfında Türkler dil, kültür, yaşantı ve inanç olarak bölgeyi derinden etkilemişlerdir. Bu arada zaman zaman İran kültür ve egemenlik havzasının bir parçası olarak gösterilmeye çalışan Azerbaycan, Selçuklu Türklerinin bölgeye girişiyle kat'i şekilde ve her yönüyle bir Türk yurdu haline gelmiş ve etnik yapısı itibariyle de birçok zaman bölgeyi yöneten Türk hanedanlarının ana üssü görevini yapmıştır.
Buradan çıkarılacak sonuç şudur ki, bugün İran olarak adlandırılan devlet, Azerbaycan Türklerinin devletçilik gelenek ve mirasının üzerine kurulmuştur. Fakat ne yazık ki son 200 yıl içinde kader Azerbaycan Türklerinin yüzüne gülmemiş, Azerbaycan Türkleri talihsizlik üstüne talihsizliklerle karşı karşıya kalmıştır. Kacar Tezar Rusyası imparatorluklarının arasında boy gösteren savaşlar ve 1823 Gülistan Antlaşması ile 1828 Türkmençay Antlaşması sonucunda Azerbaycan'ın gövdesine en derin yara vurulmuş, Azerbaycan Türk milleti ve tarihi Azerbaycan toprakları iki parçaya bölünmüştür. 1925'te Azerbaycan ikinci büyük darbeyi almıştır. İngilizlerin komplosu sonucu Kacar Türk Devleti yıkılmış ve yerine etnik olarak Fars olan Pehlevi Krallığı kurdurulmuştur. Yeni kurulan devlet resmi bir fermanla İran Devleti olarak adlandırılmıştır. Böylece Azerbaycan Türklüğü milli hakimiyetini tamamen kaybetmiş, parçalanmış ve esir bir millet durumuna düşmüştür. Hakimiyet resmen 1925'te Kacarlardan Pehlevilere geçse de uzunca bir süredir saray ve devlette Fars unsuru ağır basmaya başlamış ve veliahtın karargahı olan Tebriz ile Darülİmara Tahran arasındaki yarışma ciddi anlamda Tahran lehinde değişmeye başlamıştır. Azerbaycan Türklerinin yavaş yavaş kenara itildiğini anlayan Azerbaycan aydınları dengeyi Azerbaycan Türklerinin lehine değiştirmek adına çalışma başlatmış ve bu çalışmalar daha çok aydınlanma ve demokratikleşme alanında kendisini göstermiştir. O tarihten itibaren Azerbaycan Türkleri güneyde ve kuzeyde özgürlük ve bağımsızlık savaşına başlamış ve günümüze kadar süren destansı bir mücadele tarihi yazmışlardır. 1907'de Meşrutiyet Devrimi ile Güney Azerbaycan Farsların kontrolüne geçen Tahran Sarayı'na karşı özgürlük mücadelesi vermiş ve kendi yerel meclisini kurmuşsa da bu başarısı çok uzun sürmemiştir. Bu devrimin siyasi yönetimini Ali Misyo önderliğindeki Tebriz Gizli Merkezi, askeri yönetimini ise Milli Serdar ünvanlı Settar Han yürütmekteydi. 1918'de Mehmet Emin Resulzade'nin önderliğinde Kuzey Azerbaycan'da Azerbaycan Demokratik Cumhuriyeti kurulmuş fakat 1920'de Kuzey Azerbaycan Kızıl Ordu tarafından tekrar işgal edilmiştir. 1920'de Şeyh Muhammed Hiyabani önderliğinde Güney Azerbaycan'da özerk hakimiyet kurulmuş fakat o da 6 ay devam edebilmiştir. 1920'de Şeyh Muhammed Hiyabani önderliğinde Güney Azerbaycan'da özerk hakimiyet kurulmuş fakat o da 6 ay devam edebilmiştir. 1945'te Seyit Cafer Pişeveri'nin önderliğiyle Tebriz başkent olmak üzere Güney Azerbaycan'da milli hükümet kurulduysa da bu hükümet de bir yıl devam edebildi. 1980'de İran İslam Devrimi sırasında Müslüman Halk Partisi bir süre için Güney Azerbaycan'ı Tahran'dan bağımsız olarak yönetti. Fakat bu hareket de dinci ve milliyetçi merkeziyetçi güçlerin ittifakıyla başarıya ulaşamadı. 1991'de Azerbaycan Halk Cephesi ve Ebulfez Elçibey önderliğinde Kuzey Azerbaycan'ın bağımsızlığı geri kazanıldı.